Merhaba, Lezzet Durağı kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki lezzetli tarifimiz lahmacun tarifi. Malzeme detaylarını videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tariflerimizi Facebook, Instagram, web sitemiz ve mobil uygulamamız üzerinden de takip edebilirsiniz. Karıştırma kabımızın içerisine 3 su bardağı unumuzu alalım. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Tuzumuzu unun içerisinde iyice yayarak unumuzun ortasını açalım. Toplamda 250 milim suyumuzu ara ara ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Ele yapışmayan kıvama geldikten sonra hamurumuzu un serpmiş olduğumuz tezgahımızın üzerine alalım ve 10 dakika kadar yoğuralım. Hamurumuzu ne kadar çok yoğurursak o kadar çok özlü bir hamur elde etmiş olacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Hamurumuzu un serpmiş olduğumuz kabımızın içerisine alalım. Üzerini örterek 1 saat kadar dinlendirelim. Karıştırma kabımızın içerisine 250 gram kıymamızı alalım. Daha sonra üzerine 5 adet rendelemiş olduğumuz domatesimizi ekleyelim. Domateslerinizi rende yerine robotta da çekebilirsiniz. Daha sonra üzerine bir tutam ince kıyılmış maydanoz, 4 adet orta boy rendelenmiş kuru soğan ve 4 adet ince kıyılmış yeşil biber ekleyelim. Daha sonra 4 diş sarımsak ve 1 tatlı kaşığı tuz ile 1 çay kaşığı pul biber, kırmızı biber ve karabiber ekleyelim. Ve son olarak da yarım çay bardağı sıvı yağ da ekleyerek iyice harman edelim.
Hazırlamış olduğumuz iç harcımız mümkün olduğunca çok cıvık bir hal almalıdır. Bu nedenle içerisine eklemiş olduğumuz domatesinizin suyu az ise yarım çay bardağı kadar soğuk su ilave edebilirsiniz. İç harcınızı karıştırıp beklettiğinizde dibinde su birikintisi oluşuyorsa bu harcınızın kıvamı tamamdır. Ve sonucunda tam kıvamında lahmacun iç harcımız hazır. Evinizde hazırlayacağınız hamurunuzla bu iç harcıyla nefis lezzetli lahmacunlar yapabilirsiniz. Dinlendirmiş olduğumuz hamurumuzu açalım ve tezgahımızın üzerine un serperek hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım. Ve bezelere ayırmak için hamurumuzu hazırlayalım. Ve hazırlamış olduğumuz hamurumuzu 10 eşit parçada bezelere ayıralım. Daha sonra ayırmış olduğumuz bezelerimizi avuç içimizle daire şeklini verelim. Daha sonra bezelerimizi tost makinamızın ölçüsüne göre istediğimiz şekilde açalım. Açma esnasında tezgahımızı bolca unlamayı unutmayalım. Daha sonra hazırlamış olduğumuz lahmacun iç harcımızı 1 veya 1,5 yemek kaşığı ölçüsünde üzerine iyice yayalım. Sürekli ısınır vaziyette olan tost makinamızın iki kenarlarına görmüş olduğunuz gibi çatallarımızı bir ters bir düz şeklinde yerleştirelim ve hazırlamış olduğumuz lahmacunumuzu tost makinamızın üzerine serelim. Çatallar sayesinde tost makinamızın üst kapağını kapattığımızda lahmacunumuzun üzerine temas etmesini engellemiş olacağız. Görmüş olduğunuz gibi tost makinasında lahmacunumuz mis gibi pişmektedir.
Sonucunda tost makinesinde nefis lahmacun tarifimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hazırlamış olduğumuz hamur ölçümüzle 10 adet ve hazırlamış olduğumuz iç harcımızla toplamda 20 adet lahmacun hazırladık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.